Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşımla beraber bir V S ile karşınızdayım. Arkadaşlar ben onu söylemedim. Söyledim başlatma. Ama neyse. Şimdi sıra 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 oyun tekrar tekrar oynayacağız yani. Şunu ş- Ay, kötü öldüm. Neyse dur. Şunu aga be. Ölüp duruyorum. Uzaktan sıkan adam almış. Arkadaşlar şu an ben yakından vurduğum için bunu kullanamadım. Abi ben oynamayacağım yeter. Arkadaşlar alıyorum. Hadi. Hadi bakayım. Arkadaşlar ikimiz de birbirimizi öldürdük şu an. Maç bitti. Başlatıyorum. Umut başlat. İçeride arkadaşlar o da internet çekmediği için buraya gelmiyor. Heh, tamam tamam. Ama o kaşındı biraz. Direkt şuradan uçacağım. Abi kaç kaç kaç. Arkadaşlar. Ay. Havada vuracağım ben buna. Ya bak arkadaşlar uzaktan sıkan silah almış. Artistlik yapıyor. Ben oynamayacağım artık yeter. Arkadaşlar artist, bak şöyle uzaktan silah.
Bir şey söyleyeceğim şimdi. Tamam. Böyle bir şey yaptı.
Gel. Arkadaşlar bu yakın mesafe silahını kullanamadım. Neyse. Durun arkadaşlar. O dursun. O da şimdilik dursun. Arkadaşlar durun. Bakın ben ona ne yapacağımı biliyorum.
Tamam diyebilir. Ama sen sürekli önüne bak. Şimdi bayat yemek gibi sürekli pişirip pişirip önüne koyarsan onu orada hem sana olan
Hadi bakayım. Aldım.
Söz olarak mı?
Arkadaşlar şu an hem yeniliyorum hem yenilmiyorum diyebilirim. Kaç kaç kaç. Abi ya. Bir dahakine aynı karakterleri alalım ya. Böyle olmaz. Aynı karakterleri kullanmamız iyi. Aldım. <laughs> Hadi bakayım. İçeride aa diye bağırıyor arkadaşlar Umut. Hoppa. <laughs> Öldüğü için beraber öldük. Hayda. Geri sayım başladı.
Kaç. Arkadaşlar çok adaletsizce oynuyor Umut. Hoppa. Hayır. Son. Finish. Oynamam ben ya. Arkadaşlar bekleyin. Ben şu videoyu durdurup hemen geliyorum. Evet, videoyu aç. Geldim. Şöyle hemen. Şuradan uçalım. Abi <laughs> ne? Öldü mü o? Ölmedi ya. Şuradan hemen uça uça gelirim. Sevide uçarak geleceğim. Hoppa. O gele gelmez direkt atlayacağım ben. Arkadaşlar aldım. Şu an sinirlendim galiba. Sinirden çıldırmak üzere. Hop. Bam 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 almadı. Hayır ya.
Benim bana bağırma.
Arkadaşlar şu an yanımda baş belası var. Onunla uğraşmaya çalış. Gider misin?
Ne oluyor?
Gider misin? Çıldıracağım, git git. Senin yüzünden oynayamıyorum ya. Baş belası oynatmıyor oyunu bana. Hayır! Arkadaşlar canı birken öldüm. Hadi bakayım. Hayır! Hayır! Arkadaşlar ya. Son anda ya. On dört ya. Bir kere daha öldürseydim oyun bitiyordu. Başlatıyorum tekrar. Ya başım belası, gider misin? Arkadaşlar başımda baş belası var şu an. Kafanı çek. Oynayamıyorum. Çek çek. Lan. Ya gider misin?
Ya ne oluyor sana?
Ne ne oluyor? Beni oyun oynuyor. Hadi yürü git.
Ben buradan camımı bakmak istiyorum.
E git bak. O zaman beni Yalama. <laughs> Arkadaşlar. Vay, bir de şeyinden taktım peşime.
Ve arkadaşlar diyor.
Arkadaşlar çünkü birileriyle konuşuyorum burada. Senin gibi hıyarla konuşma.
Kimle konuş?
Gider misin?
Lan!
Öleceğim şimdi balkondan bakacağım diye.
Gitme öyle.
Abi git git. Lan bir git. Senin yüzünden ekranı göremiyorum. Lan ekranı göremiyorum, git.
Ama hakikaten yağmur yağıyor.
Uç. An. Tel lan. Aynı Uf, ben de onu aldım. Ona yedi <laughs> kazanacağım arkadaşlar bu eli büyük ihtimalle. Abi gider misin? Baş belası.
Ya ne oluyor, camdan bakıyorum.
Bakıyorum. Bir daha atlasan daha mantıklı. Bir de karakter değişiyor arkadaşlar ya.
Kapı. Aa.
Gider misin? <laughs> Vallahi çıldıracağım şimdi. Yeter ya. Ya bak, bak. Seni döverim ha.
Ben camdan bak.
Çocuk döverim bak seni. Aa, ay arkadaşını da yollamış. Ay bebek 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 bebek. Bebek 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 bebek. Ne oldu? Geldin.
Bekle bekle vurma.
Vurmuyorum zaten. Gerçi ben kazandım ki. Gerçi ben kazandım zaten. Sen oyna.
Oo, ben ablamın şarjını takıyordum bu maç sayesinde.
Ah.
Ben çıktım ya.
Niye çıktın?
Babamın şarj buluyorum bekle.
İyi tamam, tak şarjı videodayım bu arada.
Senin mi şarjın yok?
Yok ben şu an taktım, benimki bu.
Tamam benimki bu.
Taktım şu. Hangi çakal sıkıyor diyorum ben de.
Yıldızlarımız adam.
Ya bir gider misin? Bak videodayım. Kazandım.
Bana ne biliyorsun?
Lan git git. Diyor musun?
Gitmiyorum.
Arkadaşlar ben şu videoyu durdurup hemen geliyorum. Şu, şu şeyi versene bana Yusuf'u.
Ya.
Ne oldu video nasıl çıktı?
Daha, daha bitmedi ki video. Kamerayı da açıyorum. Kamera açtım. Bak döveceğim ben seni.
Abi. Bak Yusuf.
Arkadaşlar şu videoyu durdurmayacağım, durun.
Bak Yusuf'cum ne misin?
Gel buraya gel.
Ya ne gideyim ben camdan böyle bak.
Beni rahatsız etme dedim lan. Gir.
Ben böyle camdan gidiyorum da senin
Gider misin?
Ya.
Lan.
Yusuf.
Lan.
Yusuf sen buradan seni kovabilirim.
Ya bak yeter ya.
Kov git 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 sen de git o zaman. Burası benim evim.
Sen bak şurada beni rahatsız etme, videodayım. Kaşıma lan videoda.
Yusuf. Aa!
Döverim bak seni ha. Kaşıma, yürü git.
Yusuf. Ay Yusuf canlar bir şey.
Git lan git.
Ne oluyor, camdan bakıyorum ya.
Bakma beni rahatsız ediyorsun. Aa diye bağırıyorsun ya.
Ben varmayacağım.
Arkadaşlar bakın burada hıyar. Bakın bakıyor deminden beri.
Malsın sen.
Evet.
Eşek.
Git lan. Bak gösteririm yüzünü ha. Bak şu an görüyorlar.
Hayır.
Videoyu da yükleyeceğim ben.
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Arkadaşlar bakın utandığı için saklanıyor. Aa, iptal midir nedir? Hazır verdim.
Gideceğim mi yoksa döveyim mi?
Dövme.
O zaman git.
Ben bir yandan bakıyorum.
Bir beddua ederdim de şimdi demeye hissetmeyeceğim. Arkadaşlar ben videoyu durdurup geliyorum. Evet, videoyu başlattım. Ben bir ara dur. Ben bunu arkadaşlar kışkırtma gelecek, dur. Bakın arkadaşlar bir dakika. Dur bir dakika durun geliyorum.
Ben Tekin'e iyiyim ama geline yani geline sebep gitmiyorum.
Hemen geldim. <laughs> Yalnız hadi odaya girmişim. Gel, gel, gel. Arkadaşlar ya bir git lan. Git lan. Şimdi dur bak. Arkadaşlar Umut'la beraber şu an çok iyi. Bak git lan. Döveceğim artık seni. Arkadaşlar Umut'la beraber size... Bakın Umut da burada. <laughs> Yüzünü göstermiyor. Lan yürü git.
Ama hocam ne var?
Neyse biz bunu ikimiz döveceğim artık çocuğu.
Abi vurma vurma. Sen ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar yakında bir kışkırtma gelecek.
Benim canıma Burada ne yapıyorsun sen? Bir tutuyorsun.
Bu videoyu sakın kaçırmayın. Ben şimdi kapıyı kapatıyorum.
Dur.